Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toga çorbası yani bulama çorbası yapacağız. Hatay'a özgü bir yemeğimiz, çorbamız bu. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle bulama çorbası yapacağız. Hatay'a özgü bir çorbamız bu. Toga olarak da geçiyor. Bunun için malzemeler: 3 su bardağı klasik su bardağıyla dövme, 1 adet yumurta, biraz yeşil nanem var, 5 tane kabağım var. 2 tanesi büyük, 3 tanesi biraz küçük. O yüzden 5 tane kullanıyorum. Yoğurt miktarını da dövmem piştikten sonra ayarlayacağım. Su kullanacağız. Yine su miktarını da sizlerle paylaşacağım. Dövmemi ıslatıyorum. Dövmemi ıslatıyorum. Bir saat kadar bekleteceğim. Eğer çabuk pişen bir dövmenizse çok fazla bekletmenize gerek yok. Yarım saat kadar bekletebilirsiniz. Dövmeyi ıslatıp şiştikten sonra pişireceğim. Ben dövmelerimi bir saat soğuk suda ıslattım. Bekledim. Şu anda suyunu ilave ediyorum. 2 litre su ilave ettim. Dövmemizi ocağa aldım ben. Kaynayana kadar altı açık kaynayacak. Daha sonra kısacağız ocağımızın altını. Güzelce dövmelerimiz pişene kadar bekleyeceğiz. Dövmelerimiz pişerken kabaklarımı doğrayacağım. Ortadan ikiye bölüyorum. İnce ince kabaklarımı doğrayacağım. Kabak miktarına bakacağım. Eğer fazla olursa bir tanesini doğramayabilirim. Çok lezzetli, hafif bir çorba. Aynı zamanda besleyici bir çorba.
Anne, abi, kardeşim, ben kabaklı çorbayı çok seviyorum, biliyor musun?
Abi sen biliyor musun? Ben kabaklı çorbayı çok seviyorum.
Ha, sen de mi çok seviyorsun?
Evet.
Güzelmiş. <laughs> İkiz gibi.
Evet. Evet. Zaten iki.
Nasıl? Evet, güzel.
Kabaklarımı ince ince doğramaya devam ediyorum.
8 olduğumuzu kanıtladık. Unuttun mu? Demek istediğim şöyleydi. Hatırladın mı Gültepe'yi?
Hı hı.
O zaman demeye gitmedik.
Hı hı.
Hayır.
Hocam ben de gelirsin de.
Kabaklarımın hepsini doğradım ben. Kabaklarımı bir kenara alıyorum.
Yok, ortada var değil mi?
Nanelerimi ayıklayacağım. Bu şekilde.
Bunu öyle tut.
Yapraklarını sadece kullanacağım.
Yandan benim dikkatim dağıtılıyor.
Çöp kısımlarını kullanmayacağım.
Senin sayende.
Nanelerimi yıkamıştım da.
Gideceksin ya da bana bakmayacaksın.
Nanelerimin hepsini ayıkladım. Şöyle elime alıyorum. Küçülteceğim nane yapraklarımı. Zaten yaprakları çok iri değildi. Şöyle biraz daha küçülteceğim. Nane yapraklarımı küçülttüm. Dövmem pişti. Büyük tencereye aldım. Kabaklarımı ilave ediyorum. Hepsini tencereme alıyorum kabaklarım. Bu aşamada tuzunu ilave etmiyoruz. Çorbamız pişip ılıdıktan sonra, biraz ılıdıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz. Çünkü yoğurdumuz kesilme yapabilir. O yüzden tuzumuzu en son ilave edeceğiz. Kabaklarımız da güzelce pişecek, yumuşayacak. Ocağımın altı açık vaziyetteydi. Kabaklar kaynamaya başladı. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Kabaklarımız yumuşadıktan sonra yoğurt karışımımızı ilave edeceğiz.
Klasik su bardağıyla 6 su bardağı yoğurdumuz var. 1 adet yumurta kırıyorum yoğurdumuzun içerisine. Yoğurdumla yumurtamı çırpıyorum güzelce. Su eklemesi yapıyorum. Dövmem ve kabaklarım güzelce pişti. Ayranımı yavaş yavaş ilave edeceğim. Karıştıra karıştıra. Kesilmemesi için karıştıra karıştıra yavaş yavaş ilave ediyorum. Kalan suyumu da ilave ediyorum. Toplamda 3 litre su ilavesi yaptım ben. Ayranımla daha sonra ilave ettiğim suyum 3 litre oldu. Benim çorbam biraz fazla oldu. Dilerseniz daha az yapmak isterseniz ölçüleri azaltabilirsiniz. Dövmeyi bir su bardağı, bir tane kabak doğrayarak, yoğurdu da bir su bardağı kullanarak o şekilde de yapabilirsiniz veya yarım ölçüde yapabilirsiniz. Bu şekilde olacak. Çorbam kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Kesilmemesi için karıştırmam gerekiyor. Çorbam kaynamaya başladı. 5 dakika daha böyle sürekli karıştıracağım kesilmemesi için. En sonunda nanelerini ilave edeceğim. Yumurta sevmeyenler yoğurdumuzu bir tane yumurta ilave etmiştik yoğurdumuzu çırparken. Bir yemek kaşığı un da ilave edebilirler. Çorbam 5 dakika kaynadı. Nanelerimi ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Çorbam ta ki biraz ılıyana kadar.
Çorbamı ocaktan aldım. Sürekli karıştıracağım çorbamı. Sürekli karıştırmamızın sebebi çorbamız kesilmemesi için. Bu şekilde ılıyana kadar karıştıracağım. İsterseniz genişçe bir kaba alıp da karıştırabilirsiniz. Çorbamı genişçe bir kaba aldım. Onun içerisinde soğuttum. Bu şekilde sürekli karıştıra karıştıra bir yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. İyice tuzunu da karıştırdıktan sonra servise hazır. İster ılık tüketebilirsiniz, ister soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Her türlü çok lezzetli bir çorba. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Dediğim gibi ben biraz fazla yaptım. Çocuklarım seviyor. O yüzden fazla yaptım çorbamı. <clears throat> Sizler yarıya indirebilirsiniz isterseniz. Çorbamı tabağıma aldım. Çorbamız çok güzel, lezzetli bir çorbamız oldu. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Soğuk veya ılık arkadaşlar. Çok lezzetli bir çorba. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.